TradeAll YouTube kanalına hoş geldiniz. Ak Yatırım analistleriyle birlikteyiz. Bora Tezgüler ve Aytunç Uz'la piyasadaki yükselişi ve bunu acaba hangi sektörler, hangi şirketler üzerinden iştirak etmek gerektiğini konuşacağız. Ne kadar yatırım bilgisi var? Birazcık buna bakacağız. Bir de tabii gelen son haberleri değerlendirmeye çalışacağız. Bora, istersen onunla başlayayım. Yani piyasa tekrar döndü gibi görünüyor. Kar satışları bitti gibi görünüyor. Fakat yatırım bilgisi ne kadar var? Hem yerli tarafta hem yabancı tarafta biraz hani yılların deneyimiyle hem de bir yandan hem portföy tarafı hem sizin işte yabancı işlemler hem yurt içi hem de müşterilerle konuşan taraf olarak sana bir sorayım istiyorum. Nasıl görüyorsun ilgiyi şu ana kadar?
Evet, yani dediğin gibi bir şey oldu. Hani kar satışlar sonrası tekrar alıma dönüldü piyasada. Yani burada tabii önem arz ediyor döviz kurları. Mayıs ayında TL'nin değer kaybında bir hızlanma gördük. Bu durumda hani yatırım araçları arasında reel getiri elde etmeye çalışan yatırımcının hani en çok rağbet edebileceği, en çok bunu elde edebileceği alanlardan biri borsa oluyor hisse senetlerinde. Zaten TL dolar karşısında değer kaybettikçe hisse senetlerinin TL değerleri, hisse fiyatları, piyasa değerleri yani düşmüş oluyor. Dolayısıyla o anlamda da ucuz kalıyorlar. Aralarında zaten hani gerçekten değerinin altında işlem görenleri de seçip tespit edince iyi fırsatlar yakalanabiliyor. Yani yatırımcılar hani bunun da farkına varıp bir alım moduna girdiklerini görüyoruz. Hani bunun da bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten genelde yani yukarı potansiyellerin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Tabii yüksek enflasyon ortamında parayı korumanın da çok fazla yolu yok. Borsa bunlardan bir tanesi gibi. O bakımdan yılbaşından bu yana %40'tan fazla da getiri olduğunu söylemek lazım. Her ne kadar yabancılar çok katılmıyorlarsa, hatta çıkış yönündelerse de yerlerin katılımıyla borsa tekrar yükseliyor. Bora, şimdi biraz şey konuşalım, yani sektör ve hisse konuşalım istiyorum. İlk gelen soruya bakıyorum zaten. Doğrudan demir çelik sektörüyle alakalı gelmiş. Halil İbrahim Bey sektörde ikinci çeyrek karlılıklarını sormuş. Ben de sana yöneltmiş olayım. Ciddi bir teveccüh vardı bu hisselere. İşte İsdemir, Ereğli, Kardemir. Sonra bir işte herhalde fiyatlardaki düzeltmeden sonra yatırımcılar bir duruldular. Şimdi merak konusu. O kadar büyük bilgi yok fakat devamlı hedef değerler yukarı gitti. Ne düşünüyorsun bu şirketlerle ilgili? Ben de sana sormuşum.
Evet, teşekkürler soru için de. Burada yani bir olumlu trend hep görüyorduk demir çelik sektöründe. Bu dördüncü çeyrekte, yani geçen senenin dördüncü çeyrekte tepe noktaya ulaştı. Özellikle Ereğli ve İştiraki İsdemir'in karlılığında ve Kardemir'in karlılığında tepe noktalara ulaştığını gördük. Burada en önemli göstergelerden biri ton başına FAVÖK rakamlara baktığımızda dolar bazında rekor seviyelerdeydi her iki şirket içinde. İlk çeyrekte bu biraz daralma trendine girdi. Fiyat hareketlerinden dolayı, özellikle ham madde maliyetlerinde gerek lojistik sebeplerden dolayı, özellikle lojistik sebeplerden dolayı bir hızlı bir yukarı ivme görmüştük. Bu da makasları biraz daraltıp ilk çeyrek karlılıkları biraz düşürdü bu şirketler için. Sonra ilk çeyreğin sonunda Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdi. Bununla birlikte dinamikler bayağı bir hani bozuldu diyebilirim. Oradaki getirilen etki şey oldu, bir panik alımlara sebep oldu. Bir arz eksiği söz konusu oldu. Özellikle Ukrayna tarafından, ki Ukrayna önemli bir tedarikçi ülke Türkiye demir çelik sektöründe. Dolayısıyla bu da fiyatları tekrar yukarı fırlattı ve makaslarda yüksek ham madde maliyetlere rağmen makaslarda genişleme gördük. Dolayısıyla ikinci çeyrek karlılıkların tekrar dördüncü çeyrek seviyelere doğru ulaşması öngörülüyor. Ama ne oldu? Bu Rusya-Ukrayna hadisesinin getirdiği etkiyle özellikle Mayıs ayında piyasada aşırı bir talep düşüklüğü meydana geldi. Yani savaşla birlikte talepler öne çekildi. Ve bu sefer stoklarla kaldı şirketler, ellerinde yüklü stoklarla kaldı. Şimdi o stokları eritmekle meşguller. Dolayısıyla fiyat trendinde biraz düşüşe doğru bir trend görmeye başladık. Yani dolayısıyla dördüncü çeyrekteki kadar yüksek bir karlılık olmasa da kesinlikle ilk çeyreğin üzerinde bir karlılık göreceğiz ikinci çeyrekte. Yani dolayısıyla özellikle bu seviyelerden yani tüm bahsettiğin hisseler Ereğli, İsdemir, Kardemir'de, AVB'de olur tabii ama en çok işlem gören D tipi hisseyi tercih ettiğimi söyleyebilirim Kardemir'de. Yani bunları cazip seviyelerde olduğunu düşünüyorum ve kar açıklama mevsimi başladığında Temmuz'un ikinci yarısında bunlar en çok ilgi gören hisseler olacağını düşünüyorum.
Aytunç, şimdi çok fazla soru gelmiş havacılıkla alakalı. Burak Demirel, havacılık sektörünün yükseliş trendi devam edecek mi? Diyor. Ahmet Bey, THY ve Pegasus değerlemesi çok fazla yüksek hale geldi mi? Yoksa daha gidilecek yol var mı diye sormuş. Başka bir tane daha sanki yakalamıştım. O soruyu bulamadım. Çok özür diliyorum ama Recai Bey'miş. Havacılık sektöründeki kısıtlamalar, PCR maske kalkmasıyla bu artış devam eder mi? Yani sorular aslında herhalde aynı yöne işaret ediyor. İyi bir performans. Acaba sürer mi? Trene binmek için geç mi? Bindiysek inelim mi ya da kalalım mı? Senin tabii görüşünü merak ediyorum analist olarak.
Tabii yani soru soru gidelim. İşte yani trend şu an baktığımız zaman işte en son elimizde Nisan ayı verileri var. Mayıs ayı verileri daha gelmedi. O işte genel olarak ayın ikinci haftasında geliyor. İşte ayın 10'u gibi vesaire gelir. İşte THY'de gelir, DHMI'de gelir. Şimdi yolcu taraflarına baktığımız zaman Nisan ayında aslında çok güzel şeyler gördük. Yani kapasite tarafına baktığımız zaman işte Türk Hava Yolları şey geçti, Nisan 2019'u geçti. Pegasus neredeyse yani %99.5, %100 diyelim. Pegasus kapasiteyi yakaladı. Ve burada mevsimsellik etkileri var. Ramazan'ın bir işte şimdiye denk gelmesi, 2019'da Mayıs'a denk gelmesi, işte Rusya-Ukrayna savaşının getirdiği şeyler, mevsimsellik oranları ve işte tekrar etmeyecek şeyler var ama sonuç olarak baktığımız zaman kapasitelerin toparlandığını görüyoruz. Benzer bir şekilde birinci çeyrek sonuçlarından sonra da iki tarafta hem THY hem Pegasus'ta şeyden bahsetmişti. Yani işte ikinci çeyrekte de üçüncü çeyrekte de hatta yani ilerleyen çeyreklerde artık kapasite 2019'u geçer. Çünkü zaten filoya yeni eklemeler de var. Yani filolar da büyüdü 2019'a göre hem THY tarafında hem Pegasus tarafında. Bu sene daha da büyüyecek iki tarafta. İki tarafta da net alımlar gayet yüksek. Yani dolayısıyla önümüzdeki çeyrekler bir önceki çeyrekten daha iyi olacaktır. Onun dışında şeylere baktığımız zaman işte bu EasyJet'tir, Ryanair'dir, bunlar sonuçlarını açıkladıkça, bunları dinledikçe de şeyleri görüyoruz. Herkesin konuştuğu şey aslında aynı. Avrupa'da konuşulan şey de aynı. İşte güzel bir üçüncü çeyrek 22 bizi bekliyor gibi gözüküyor yolcu tarafında. Yield'larda vesaire de iyileşmeler var. Tabii yani bilet fiyatlarında yield'lardaki artışın önemli bir kısmı petrol tarafından geliyor. Yani şimdi petrol fiyatı arttıkça bilet fiyatlarına bir miktar, yani bir miktar değil, belli bir seviyede yansıtıyorlar. Tabii sektör rekabetçi olduğu için birebir yansıtmak çok zor oluyor. Birinci çeyrekte çok yansıtamadıklarını gördük THY'nin de Pegasus'un da. Yani öyle çok büyük bir uçurum olmadı zaten marjlardan da anlaşılacağı şekilde ama yani bir de tabii low season'da Omikron vesaire de vardı birinci çeyrekte. Ama tam yansıtamadıklarını gördük. Ama işte bu EasyJet'i vesaire dinlediğimiz zaman yield'larda güzel artışlar olacağından bahsediyorlar. Birinci sorunun cevabı az çok bu aslında. İkinci soru neydi ya? Tam olarak onu unuttum bu arada ben <laughs> bir cevaplarken.
Yani PCR maskelerin kalkması, sektörün devamı, bir de tabii değerlemeler çok mu oldu acaba diye endişelenir.
Değerleme. Ya değerlemelere baktığımız zaman şimdi Covid zamanında tabii yani hem operasyonel kaldıraç hem finansal kaldıraç sektörde genel olarak yüksek olduğu için Covid zamanı çok ciddi satışlar yaşadı sektör. Buna paralel bir şekilde de aslında çok hızlı bir toparlanma yaşıyoruz. Fakat o yani hisse fiyatlarında her ne kadar iyi performans olmuş olsa da geçtiğimiz birkaç ayda hem THY'de hem TAV'da hem Pegasus'ta biz hala upside olduğunu düşünüyoruz. Biz üçünün de ucuz olduğunu düşünüyoruz bu arada hala. İçlerinde en çok beğendiğimiz Türk Hava Yolları. Çünkü Türk Hava Yolları çok hızlı toparlanıyor. Özellikle de kargo da çok hızlı seyrettiği için diğer ikisinden çok daha hızlı toparlandı. Fakat Türk Hava Yolları'nın tabii şunu da düşünmek lazım. Şimdi kargo fiyatları çok hızlı bir şekilde yukarı çıktı. Burada kaldı. İşte 2023'te veya belki de 2024'te çok hızlı bir şekilde iner diye düşünüyoruz. Biz yani 2023'te ineceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla biraz daha öteye baktığımız zaman aslında THY'nin 2023'te biraz daha performansı yavaşlayabilir. Bu noktada da TAV öne çıkabilir veya Pegasus daha öne çıkabilir. Ama bu yıl için 2022 yılında THY'nin en hızlı toparlanmayı yaşayacağını düşünüyoruz. Kargo fiyatları da yüksek kaldığı sürece. Çünkü hem yüksek kargo fiyatları var, hem yolcu tarafındaki toparlanmalar sektörde genel olarak hızlı. Dolayısıyla THY'yi tercih ediyoruz birinci aşamada.
Aytunç, peki ne kadar bir yukarı potansiyel var sence bu hisselerde? Mutlaka izleyenler, dinleyenler merak ediyorlardır.
Yani şu an için THY'de hedef fiyatımız 66, TAV'da 72, Pegasus'ta 175. Tabii şimdi Matrix'ten vesaire bakmak lazım. İşte THY'nin vesaire 50 liraya geldiğini görüyoruz. Pegasus'un 142, TAV'ın 46. Burada upside'larda yeni güncellemelerde olur çünkü kur tahminlerimiz vesaire de değiştirdik yine. Bir de buna ek olarak gelen aylık verilere baktığımız zaman şimdi burada şöyle bir değişim var. Bunu zaten sene başında 3 şirkette söylüyordu aslında. Hani yurt içi tarafta işte bilet fiyatları maksimum fiyat olduğu için yurt içi tarafta biraz daha yavaş toparlanırken uluslararası taraf daha hızlı toparlanır. Uluslararası taraftaki tahminlerimin aslında birazcık aşağıda kaldığını görmeye başladım. Yani üç tarafta da. Dolayısıyla burada yukarı potansiyellerde bir güncelleme olur. Hem makro taraftan hem uluslararası yolcu tarafından, uluslararası yolcu tarafındaki tahminlerimi yukarı çektiğim zaman var olan hedef fiyatlarının yukarıya gideceğini görebiliyorum. Burada yine de ama büyük ihtimal THY daha önde kalır diye düşünüyorum. Tabii o günkü hisse fiyatlarına da bakmak lazım. Ama yine THY önde kalır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Birazdan otomotiv sektörünü de konuşacağız. Sorulara bakıyorum bir yandan. Şişeyle ilgili düşünce sormuşsunuz. Analisti burada değil fakat genellikle olumlu, onu söyleyebilirim. Vestel ya da Arçelik gibi ihracatçıları sormuşsunuz. Onlarla ilgili de yine kayan tahminleri sadece maliyet baskılarından ötürü biraz tadı kaçmıştı. Onu söylemekte herhalde fayda var. Perakende sormuşsunuz. Tahmin ediyorum gıda perakendesidir. Mustafa zaten birçok gıda perakendesi şirketini en çok tercih edilenler listesinde tutuyor. İşte Migros'u, BİM'i hepsini beğeniyor. Onu belki söylemekte fayda var. Yenilenebilirleri yine sormuşsunuz. Galata Wind'i sormuşsunuz. Yine Mustafa'nın yorumlarını aktarmak gerekirse yine onların ucuz olduğunu bu seviyelerden söylüyordu. Ben en son konuştuğumda. Onu da aktarmış olayım. Hektaş sormuşlar. Hektaş'a ziyaret yaptı analistler. Fakat bir ziyaret notu yayınlandı. Bir değerleme yayınlanmadı. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla şimdi ben analistlerin hisselerine doğru biraz soruları kaydırayım. Aselsan sorulmuş. Bora, orada senin analist olarak herhangi bir düşüncen var mı? Yani ben savunma sektörü olarak sormuştum ama Aselsan özelinde herhangi bir analist gözüyle değerleme hakkında ne söyleyebilirsin?
Evet, yani daha önce de hani bu platformda bahsettim. Yani önerim tut orada. İşte ilk çeyrek sonuçları da zaten hani çok da iyi gelmedi. Enflasyonun altında bir büyüme söz konusu. Şirketin de 2022 tüm yıl beklentileri de yani %25 veya daha yüksek bir ciro büyümesinden bahsediyor TL bazında. Yani hani mevcut enflasyon ortamında yani %70 civarında bir ciro büyümesi olmadığı takdirde bir şirket için reel büyüme anlamına gelmiyor. Reel bazda daralmaya işaret ediyor. Tabii ileriye dönük enflasyon tam nasıl olacak kimse bilemez ama şu anki yani beklentiler genelde hani ortalama enflasyonun hani %50, %70 bandında olduğunu söyleyebilirim. Yani beklentiler o yönde. Yani burada işte özellikle devlet, yani devlet birimleri, işte Türk Silahlı Kuvvetleri olsun, Savunma Sanayi Başkanlığı olsun, Türk Silahlı Kuvvetleri olsun. Hani bu birimlerden gelecek siparişlerle Aselsan'ın esas büyümesi söz konusu. Yani ihracat tarafı da önemli tabii ama özellikle son yıllarda ve bu yılda bunu gözlemliyoruz. Bu Türk birimlerdeki siparişlerdeki yavaşlama şirketin hani performansını olumsuz etkiliyor. Bu da yani tabii ki hisse fiyatına ve değerlemelere yansıyor. Hani temelde bu sebeplerden dolayı tutuyorum önerimi.
Öyle söyleyebilirim.
Peki bu arada kanala abone olmayı unutmayın ki hemen yayınlar önünüze düşsün. Onu da aktarmakta fayda var. Peki şimdi biraz da şeyden sorayım. Yani bu tut seviyesinde ama bir de beğendiğin şirketler var. Bora geçen zaten yayında anlatmıştın Aksa tarafını ki iyi bir performans oldu.
Evet.
İstersen biraz hatırlatalım neden Aksa'yı beğeniyordun? Neydi oradaki hikaye?
Tabii oradaki hikaye şu, yani Aksa akrilik, akrilik elyaf üreticisi ve yani dünyadaki entegre tesisi olarak dünyanın en büyük akrilik elyaf üreticisi. Yani tonaj olarak Çin'de filan daha çok üretim yapanlar var ama entegre şeklinde yapıyorlar. Bu akrilik elyaf tarafında da hani talep güçlü devam ediyor. Yakın zamanda bir rakip de piyasadan çekildi ve bu rakip de Türkiye'de önemli bir pazar payı sahipti. Yani dolayısıyla Aksa Akrilik bu çekilen rakibin de pazar payını almaya başladı. Hem Türkiye'de hem yurt dışı piyasa pazarlarda, ülkelerde. Yani dolayısıyla şirketin hem tonaj bazında böyle büyümesi söz konusu hem de zaten dediğim gibi talep de dünyada çok güçlü olduğu için dolar bazında da fiyatlar yüksek seviyelere geldi. Yani özellikle geçen sene son yılların en yüksek seviyelerine geldi fiyatlar hem ham madde tarafında hem satış fiyatları tarafında ve bu yüksek seviyeler de bu yıl devam ediyor. Yani dolayısıyla bu hem ve yani satışlar tamamen dolar bazında oluyor. Çünkü ham maddede akrilonitril bir petrokimya türevi, bu da petrole dayalı. Aytunç'un da bahsettiği gibi petrol fiyat seviyeleri de yüksek seviyelerde. Özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Rusya getirilen yaptırımlarla 100 doların üzerinde, yani 120-110 dolar seviyelerinde şu anda petrol. Bu da hani petrokimya türevleri de yansıyor haliyle. Ve bu yüksek fiyatlara rağmen talep de güçlü devam ediyor akrilik elyaf tarafında. İşte gerek halı üretimi, gerek çadır üretimi, çeşitli tekstillerde, kumaşlarda kullanılan önemli bir malzeme akrilik elyaf. Bütün bu sebeplerden dolayı bu seneyi çok iyi götürüyor Aksa. İlk çeyrek sonuçları çok güçlü geldi. İkinci çeyrek de çok güçlü gelecek. Yani TL değer kaybettikçe hani raporlama TL bazda, dediğim gibi kazanç dolar olduğu için özellikle TL bazında çok yüksek büyümeler göreceğiz enflasyon üzerinde. Çünkü dolar bazında da büyüyor şirket.
Peki yazılımları sana sormuşlar. Birazdan vakit kalırsa ileteceğim ama tam otomotiv tarafını biraz sorayım istiyorum Aytunç'un. Çünkü bugün hem ODD verileri geldi. <clears throat> Hem mutlaka takipçiler de görüyorlardır. İkinci el piyasasında fiyatlar yükseliyor. Sıfırda araç bulunmuyor. Devamlı zam haberleri geliyor. Bunlar hakikaten şirketler için iyi mi? Borsa için bir anlamı var mı? Hem onu sorayım hem ODD verilerini hem de senin şirketlerle alakalı son görüşlerini konuşalım Aytunç.
Tabii ODD verilerinden başlayalım. Yurt içi hafif araç satışlarının yıllık %19 arttığını gördük. Burada önemli bir nokta şu: geçen sene işte 19 Nisan, Haziran'ın başı, işte 6 Haziran, 7 Haziran gibi bir şey olması lazım. Yani Nisan sonu Haziran başı arasında Ford duruşa gitmişti. Ford'un tabii üretim kapasitesi çok büyük olduğu için pazarı içeride dışarıda etkiliyor. Burada artışın bir kısmı buradan kaynaklanıyor. Bunu işte raporda, yani sabah yayınladığımız raporda bahsetmiştik. Burada 65 bin araç geldiğini gördük. Bizim beklentimiz de 65 binde, tam paralel geldi. İşte ilk 4 ayda biraz daha olumsuz bir eğilim vardı. İşte bizim hesapladığımız bir basit bir işte run rate var. Yani işte geçmiş son 10 yılda işte bütün satışların %30-35'i burada 5 ayda yapılmış, işte trend devam ederse vesaire diye böyle bir basit yaptığımız bir varsayım var. Bu trendlere baktığımız zaman da araç piyasasının 790 binde olduğunu görüyoruz. Hafif araç piyasasının. Yani işler böyle giderse yani bizim tahminimiz ise 750 bin araç. Bizim tahminimizde %5 bir yukarı potansiyel varmış gibi görüyoruz. Yani onun dışında Mayıs verilerine baktığımız zaman Tofaş'ın öne çıktığını gördük. Mayıs ayında Tofaş'ta yaklaşık 30'luk bir artış oldu yıllık bazda. Burada birçok şeyin etkisi olabilir. Düşük baz etkisi yok. Tofaş geçen sene bu zamanlarda duruşa gitmemişti. Burada işte bu sene Nisan ayında Egea'nın hibrit versiyonu çıktı. Otomatik vitesli <coughs> otomatik vitesli araç da çıktı. Hatırlayacak olursak yurt içi piyasada yeni satılan sıfır araçların yaklaşık %75'i falan otomatik satılıyor sıfır araçların. Dolayısıyla bu da satışlara destek olmuştur diye düşünüyorum fiyat tarafında. Tofaş'ın performansının öne çıktığını gördük. Bunun dışında yani sektördeki fiyat artışlarına baktığımız zaman evet, hem çok sık fiyat artışı oluyor geçmiş dönemlere göre. İşte eskiden bu kadar sık fiyat artışı olmazdı otolarda. Tabii yani kurun artması, enflasyonun artması, bunların hepsini bir şekilde yansıtmaları gerekiyor. Bir de bir baktığımız zaman otomotiv sektörü normalde rekabetçi bir sektördür. Yani parçalı bir sektör. İşte Renault grubuna baktığımız zaman normalize işte pazar payı %20'lerdedir.
İşte gerçi passenger car tarafında %20'lerde. İşte Tofaş'a baktığımız zaman benzer şey görürüz. Yani öyle domine eden bir oyuncu çok yok aslında. Parçalı bir yapı, rekabetin yüksek olduğu bir yapı. Dolayısıyla aslında çok yüksek fiyat artışlarının yapılabileceği bir sektör de değil. Ama tabii şu an bulunabilirlik problemi olduğu için dolayısıyla fiyat artışları biraz daha yansıtılabiliyor. Bu nereye kadar gider? Bunu öngörmek biraz zor. Yani bulunabilirlik problemi ne zaman çözülecek? Onun için farklı farklı tahminler var. İşte biz bu sene biraz daha hafifler diye düşünüyorduk. İkinci yarıda ki şirket tahminleri de o yöndeydi. Yani ikinci yarıda çip problemi biraz daha hafifler. İşte biraz daha şeylere falan baktığımız zaman işte bu TSMC olsun, bu işte çip üreticileri, Tayvan'dakiler vesaire. Bunların işte telkolarını okuduğumuz zaman bunun şeyleri görüyoruz. Yeni yatırımlar açıkladıklarını görüyoruz. Hem Asya'da yeni yatırımlar açıklıyorlar, hem Amerika'da yeni yatırımlar açıklıyorlar. Dolayısıyla buralarda yeni kapasiteler de eklenecektir. İşte yatırımların 2 yıl, 3 yıl süreceğini düşünürsek 2023'te, 24'te yeni kapasiteler eklenecektir. Bu krizin tam olarak ne zaman geçeceğini söylemek biraz zor ama ikinci yarıda hafiflemesini düşünüyoruz. Bulunabilirlik hafiflediği zaman Euro bazında da araç fiyatlarında biraz daha hafifleme olur diye düşünüyorum açıkçası. Yani yaptığım projeksiyonlar da bu yönde. Bakıyor olacağız. Yani şu an için oto sektörü için aslında işler iyi gidiyor gibi denilebilir. Yani Mayıs ayı gayet güzel bir aydı denilebilir aslında.
İstiyorsan çok kısa şeyi hatırlatalım mı? Senin bu otomotiv şirketlerinden öne çıkardığın, beğendiğin hangisi diğerlerine göre?
Tofaş'la Ford'u cover ediyoruz biz oto sektöründe. Tabii de Türk Traktör de var. Yani o biraz daha tarım, otomotiv biraz daha karışım olduğu için o bazen söylemeyi unutuyoruz. 3 oto şirketinden Türk Traktör'ü dahil ettiğimiz zaman en çok beğendiğimiz Tofaş. Neden? Çünkü Tofaş'ta hikayeyi bekliyoruz hala. Yani Ford'da zaten hikaye açıklandığı için onun daha iyi fiyatlandığını düşünüyoruz. Tofaş'ta elektrikli araç hikayesini bekliyoruz hala. Burada yani hatırlayacak olursak yaklaşık %45-%50 bir kapasite kullanım oranıyla çalışıyor Tofaş. Güncelde de geçtiğimiz işte yıllara baktığımız zaman da burada çok büyük bir yatırım yapmadan, çok büyük bir kapasite artışı yatırım yapmadan üretim yapabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Tabii işin teknik tarafını bilmek zor. Yani yatırım nasıl bir yatırım olacak, kapasite artışı olur mu olmaz mı, bunlara bir şey söylemek zor. Ortada daha hiçbir şey yok ama yani burada bir boşluk olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Tofaş için işler çok değişebilir. Yani yapılan yeni yatırımın getirisi çok daha yüksek olabilir. Daha düşük bir yatırım maliyetiyle daha yüksek araç satarak daha güzel bir yere gelebilir Tofaş. O yüzden en çok beğendiğimiz Tofaş olarak kalmaya devam ediyor.
Peki yine sorulardan gideyim Bora. Yazılımlar sorulmuş tabii. İşte Logo, Fonet, ARD, artık sen hangilerini öne çıkarmak istersen kalan 3-4 dakikada da onu konuşalım. Nedir buradaki güncellemeler? Sen bir süredir zaten logodan bahsediyorsun ama diğerleriyle ilgili de sorular var. İstersen şöyle bir üstünden geçelim sektörün.
Tabii. Orada hani logo yazılımla başlarsak, logo yazılım model portföyümüzde duruyor.
Yani bu genel piyasa hani dinamiklerine baktığımız zaman hani biraz bir zayıflık var ya. Özellikle yazılım sektörü biraz geride kaldı diğer sektörlere göre, öyle söyleyebilirim. Yani pandemi başladığında ve 2021 yılındaki parlak günleri biraz geride kaldı gibi duruyor. Yani mesela ben hani Logo Yazılım gerçekten çok iyi bir performans gösteriyor. Hikayesi çok iyi. Ama bunu hani tam bir türlü hisse fiyatına yansıdığını söyleyemiyorum ne yazık ki. Ancak orada hani sabırlı olunursa orada kesinlikle güzel getiriler elde edileceğini düşünüyorum. Bu biraz dünyadaki trende de paralel gidiyor sanki. Yani işte Fed faizlerinin artması, quantitative easing'inin tam tersi sıkılaştırma trendine girmesiyle o dünyadaki yani Amerikan teknoloji hisse şirketlerindeki yükselişin sona erdiğini gördük. Hatta ciddi düşüşler oldu. Bazı büyük isimlerde de inanılmaz büyük düşüşler oldu. Yani bunlar da böyle kalacağını da beklemek de yanlış bence. Yani oradaki potansiyel bir yere gittiği yok. Hani devam ediyor. Yani dolayısıyla o teknoloji tarafındaki büyüme potansiyelinin tekrar satın alınmaya başlanacağını düşünüyorum dünyada. Yani bu da hani Türk teknoloji şirketlerine de yansımasını bekliyorum. Hani burada top isim her zaman yani Logo Yazılım. Hani Türk yazılım şirketleri arasında blue chip diye tabir edebileceğimiz şirket. Yani oradaki gerek Türkiye'deki büyüme hikayesi, gerek Romanya'daki büyüme hikayesi son derece sağlam. Yani dolayısıyla çok hani gözü kapalı alınabilecek bir hisse olduğunu söyleyebilirim. Biraz kısaca belki ARD ve Fonet'ten de bahsedebilirim. Yani ARD çok hızlı büyümeler gerçekleştirdikten sonra son çeyrekte bir yavaşlama gördük. Hani bu mevcut işlerin üzerine yeni projeler peşindeydi. Hani bunların gerçekleşmesinde gecikmeler olduğunu görüyoruz. Hani onu biraz takip etmek gerekecek. Aslında Fonet için de benzer şey söylenebilir. Fonet özellikle yurt dışı tarafında büyüme projeleri, yani büyüme peşinde yeni projelerle. Onlarda da bir takım gecikmeler söz konusu. Hani onları da takip etmek gerekiyor. Orada özellikle Orta Doğu tarafında Fonet'in kazanacağı ihalelerden gelecek haberlerle orada bir hisse fiyatına yansıma olabileceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler. TR İLC sormuşsunuz ama yok araştırma kapsamında. Mesela Karsan'la Otomotiv niye konuşmuyorsunuz diyorlar. Çünkü araştırma kapsamına girmesi için hem işlem hacmi olacak hem işte yatırımcılar teveccüh gösterecekler, şirket büyük olacak, işte o tarafın ayar tarafı yani yatırımcı ilişkilerinin ciddi bir ilişkisi olacak. Çok uzun bir süreç. Hakikaten kolay değil. Bütün şirketleri araştırma kapsamına almak da kolay değil. Yani günlük yorumlar yapmak kolay ama gerçekten bir şirketi değerlemek falan ve devamlı olarak onun analizini yapmak kolay bir iş değil. Hakikaten inanın yorumladıkları şirketleri yani A'sından Z'sine kadar çok iyi bilip konuşuyorlar. Öyle bir yayın yapıyoruz. Yoksa aslında sorduğunuz her sorunun cevabı var ama yani günlük konuşmaların ötesine geçmeyecek cevapları vermiyoruz. Çok teşekkürler Bora'ya da Aytunç'a da elden geldiğince onların bütün şirketlerine konuşmaya çalıştık. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Bu arada hangi sektörleri tercih edelim diyenler için geçen hafta da Hakan'la, hatta 2 hafta önce pardon herhalde yaptığımız yayın var. Oradan acaba Ak Yatırım hangi sektörleri daha çok beğeniyor, niye beğeniyor, temalar neler ve hangi şirketler en çok tercih edilenler arasında, oradan da tekrar dinleme şansınız olabilir. Herkese sağlıklı haftalar. En kısa sürede görüşmek üzere. Bora ve Aytunç size de çok teşekkürler. Kalın sağlıcakla.